Aryoş'la beraber yine yanıma koyuyorum. Biriken Temu paketlerini açacağız. Yine bütün ıvır zıvırları toplamışım diye yorumluyoruz. Daha ilk paketten en saçması çıkmamalıydı. <laughs> Böyle bir taç aldım. <laughs> Sana takalım mı? Görmeniz lazım. Bir tuhaf oluyor değil mi anneciğim? <laughs> Çok yakıştı. Bu bir kutu. Yine taç almışım. Ama bu çok tatlı bir taç. Baksana. O kafamda dursun. Şöyle bir saç almışım. Bunlara detaylı bakmıyoruz. Zaten videolarını çekiyorum. Boms kafa almışım. Yeni paket. Heyecanlı mısın? Bundan ne çıkacak bakalım. Pembe tüylü bir çanta almışım. Aa, sen beğendin. Bu çok güzel bir şey. Hazır mıyız? Anneciğim bak şimdi bu bir sivit, tamam mı? Giyiyorum. Giydim arkadaşlar. Ve şapkamı kapatıyorum. Çok eğlenceli. Çocuk şok oldu. Kaliteli alışverişimiz devam ediyor.